Selamünaleyküm, hayırlı işler, herkese kolay gelsin. Aracımız 516 Sprinter. Yeni kasa. Aracımızın zincir bakımını yaptık, motorun üzerine koyduk. Şöyle gördüğümüz gibi. Şimdi aracımızın sağını solunu toplamaya başladık. Aracımızın sentesini kurduk, yerine getirdik. Şöyle gösterdiğim gibi aparatımıza gerek yok. Üst sentemizi önemli zaten şurada tam elimizde gösterdiğimiz gibi bir ok işareti var. Esantriyi ok işaretine getiriyoruz. Aynı şekilde karşıya da getiriyoruz. Hiç kitlemeyle uğraşmıyoruz. Araç saat gibi oluyor. Tabi bu arada söktüğümüzde turbomuzu yeni yaptırdık. Enjektörlerimiz yapıldı geldi. Aracımızı toplayacağız. Bugün Allah nasip ederse çalıştırdığımızda tekrar bir videolarımızı tekrar atabiliriz. Herkesin hayırlı işleri olsun. Kolay gelsin.